Teorik olarak izsiz karın germe ameliyatı mümkün değil dememiz bilimsel olarak en doğru yaklaşımdır ve ahlaki olarak da en doğru yaklaşımdır. Ancak vücudumuzda nereye kesi yaparsak yapalım potansiyel olarak bir iz riskini göze almış durumdayız. Ancak biz senelerden beri estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı olarak tüm meslektaşlarım için de bunu söyleyebilirim, sadece kendim için değil. Olabildiğince izleri minimuma indirmeyi, olabildiğince belli belirsiz hale getirmeyi kendimize hep hedef edinmişizdir. Karın germe ameliyatlarında biz izleri, kesimizi iç çamaşırın içinde kalacak şekilde planlarız. Yani çok düşük seviyelere, çok aşağıda planlarız ki iç çamaşırınızın içinde, mayonuzun, bikininizin içinde kaybolsun ve görülmesin. Bunun dışında ameliyat esnasında çok zarif, çok ince teknikler ve çok kaliteli sütür materyalleri kullanırız ki iyileşmeniz daha iyi olsun. Yine de her hastaya söylediğim klişe bazı cümlelerim var. Olunan her ameliyattan sonra dikiş hattında ilk 2-3 ay kızarıklık göreceksiniz. Bu sizin bünyenize bağlı olarak az ya da çok olacak. 2-3 ay geçtikten sonra bu kızarıklıklar solmaya başlayacak. Ortalama 9 ayla 1 yıl içerisinde bu kızarıklıklar sizin ten renginize ulaşacak ve %99 belli belirsiz hal alacak. Karın germe ameliyatınızın üzerinden 2 hafta geçtikten sonra size yara izinizin daha çabuk solması için, daha kaliteli iyileşmesi için jel silikon kremler önereceğiz. Jel silikon bantlar önereceğiz. Dikiş hattına, izin üzerine yapıştırarak kullanılabilecek. Bunlar sizin yara izinizin daha kaliteli hale gelmesini sağlayacak. İzin daha çabuk ve daha kaliteli iyileşmesini sağlayacak. Dolayısıyla teorik olarak iz riskini hem hekim olarak bizlerin hem hasta olarak sizlerin bilmesi gerekir, kabullenmesi gerekir. Ancak kabul etmeniz gereken, bilmeniz gereken bundan daha önemli husus ise bizim bu izleri minimuma indirmek, bizim bu izleri azaltmak, belli belirsiz hale getirmek için harcadığımız efor çok çok yüksektir.